Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Sevilmeyen Kız Part 3 çekiyoruz. Arkadaşlar, en son bunlar şey yapıyorlardı. En son kavga ediyorlardı. Aslında en son gerçekte şöyle. Ondan sonra bu yanlışlıkla onun pijamasını giydi. Aa, yok, o yanlışlıkla onun pijamasını çamura düşürdü. Sonra bu da büyük küçücük olayda kavga çıkardı. Hem saçını bozdu hem de şu an onu tekmeliyor. Ya lütfen doğru, yanlışlıkla yaptım. Yanlışlıkla manlışlıkla olmayacaktı. Neyse, biz şimdi oyunumuza başlayalım. Kavga ediyorlar şu an. Ya sus bir sen. O çeneni kapa. Hani senle en iyi arkadaştım? Sana şakasına dedim. Ayrıca sen yanlış... Sen gece kınamdaki şey yaptın. Ay, neyse bir şey olmaz artık. Ayrıca o artık senin olabilir. Pislik. Evet. Temizlik işleri de bitti. Her şeyim bitti. Oh, ne kadar güzel bir gün. Tamam. Saçımı düzelteyim. Sil sil saçı sil sil. Saçlarımı kurulayım, saçlarımı kurulayım. Ay, yanlışlıkla bornozumu şey yaptım. Neyse. Biraz temizlik mi yapsam? En çok sadece buraları silmedim. Bekle. Ay. Oy. Gerçekte iki süpürge kullanırım ben arkadaşlar. Çünkü yani işleri hızlıca bitirmek için. Ay, yoruldum ya. Sen niye bana yardım etmedin bugün? Ya nesine yardım etmedim? Bulaşıkları yıkamana yardım ettim. Yerleri silmene yardım ettim ama sadece banyoda yardım etmedim. Ha pardon, yanlışlıkla dedim. Neyse ben çocuklara bakayım. Neyse ben çocuklara bakacağım. Ah, annem geliyor. Anne! Ben ne yaptım? Ay, bu sesler ne? Arkadaşlar bu arada yürüme geri geldi. Kızım ne oldu? Anne, ben yanlışlıkla saçını bozdum diye. Bu bana sopayla vuruyor, bir de saçımı bozmaya çalışıyor. <laughs> Sen benim kızımla neden böyle bir şey yaparsın?
Ya ama o sofasını o da bana vurdu. Ayrıca senden gizli yaptığı sırlar var. Benim kızım asla benden öyle bir şeyler gizlemez. Yapar bir kere. Sizin kızınız çünkü çok kötü kalpli. Siz de her şeyde yasak koyuyorsunuz. Sizin gibi böyle ben sizi yolda görsem tanımam. Saygısızlık etme. Asıl sen saygısızlık etme. Sen çocuğunu korumaya alıyorsun, bir de onunla konuşmama yasaklama koyuyorsun. Yani bir çocuk kavga edebilir. Sizin gibi kötü kötü kalpli bir cadı ile oynamak istemiyorum. Ben büyük bir yetişkinim ya. Bir daha böyle olursa olsun vallahi kırarım o kafanı. Hem. Ben ne yaptım? Ya ben ne yaptım? Sen kızıma laf etmişsin. Hı. Ne olur yapma. Çok. Ya. <laughs> Sen de ağlama kızım. Tamam mı? Tamam. Hı. Neyse. Hmm. Hadi neyse biz film izleyelim. Hadi film izleyelim baba. Mısır ister misin kızım? Yok yok. Gerek yok. Hmm. Akşam oldu. Neyse. Uf, bu film ne kadar sürecek ya? 8 saat oldu. Oha anne abart. Niye? Bir film 8 saat olur mu hiç? Olur kızım. Yani olmaz ama 3-4 saat falandı. Ya senin üstündeki değil mi zaten? Neyse bir şey olmaz. Baba elbise var. Onu giyme sakın. Doğru ya, ben takım elbiseyle yatacağım. İyi geceler anne. İyi geceler kızım. Ben de uyuyayım en iyisi. Hiç uyku tutmuyor lan. Hmm. Bu kıza bir gününü göster. Hı? Ha, o ses neydi ya? Neyse. Üf, hala o ses. Hala ne diyor ya? Üf. Gideceğim bu evden. Gideceğim.
En azından buram sığdı. Sopayı da alayım. O benim beyzbol kursundaki gittiğim şey ya. Sopayla beni dövüyor. Görecek o gibi günü görecek. Kom. Saat şu an 11. Ben saçımı altın rengine boyamak istiyorum. Allah, gidemedim. Of. Neyse neyse, bir şey olmaz artık. Bu saatte müzik olmaz ki. Bu ses nereden geliyor? Bu saatte müzik olur mu hiç? Neyse, burayı kapatıyorum ben. Of, orada konu ne oluyor acaba?
110 milyar 200 milyon 110 liraya gitti.
Hah! Senin ne işin var burada?
110 milyar 110
Annemle babam bana çok kötülük yapıyor. O yüzden evden attılar beni.
15 10 16
Tamam.
180 falandı.
Aslında
210 milyon.
benim bir tane evim var. Benimle oraya gelebilirsin. Tamam. Biz burada falan yaşıyoruz. Ama
Hala gelmedi.
işte benim uyuma yerim burası. Ben burada rahat uyuyorum. Ya ben rahatsız falan uyuyorum. Ben ayakta uyumam. Yani benim getirdiklerim bu kadar. Pijamamı giyeyim. Tamam küçük kız. Sen şimdi uyu bakalım. Tamam. Eğer işleri yaparsan sana istediğin her şeyi yaparım. Tamam.
Bir de ilk çalındı zaten. Bir tane bak bir tane üst
Neyse, iyi geceler. Burayı kapatacağım ama korkma, tamam mı? Tamam. Ben bir şeyden korkmam zaten.
120 liraya bir tane daha şey çıktı diye.
Tamam.
Ondan gitti 8 8 160 euro falan.
Nazik bir kızmış. Bir dakika. Şimdi anladım.
2, 5, 10, 100 falan böyle bayağı 200 lira 400 lira market destansı skin çıktı.
Demek bu kız çok fakir. Acaba ona gerçek evimi mi gösterseydim?
Ben ama hiçbir şey bana
Neyse, zaten burası benim gerçek evim. Neyse.
%20 gördü.
Üf, saat kaç ya acaba? Tamam kalm. Ben bir kahve koyayım. Ama bir şey sabah sabah kahve mi içilir neyse.
AFK bırakalım.
Da bizim tost makinemiz bayağı eskimiş. Bozuk değil ama.
Sen ısrarlaşıyorsun.
Oğlum çok niye
Pardon, bize bir yemek yapar mısın?
Oğlum çok iyi
Teşekkür ederiz. Pizzam hazır mı? Hı hı. Bir dakika, ben bir tane daha pizza istiyorum. Neyse.
Exol'dan çocuğumu aldım.
Neyse. Şunu bir yiyeyim.
Yeni
Tamam. Ay kahvem. Tamam.
Skin alsam oynarım. Bilmiyorum. Ama Exo'da almam ya.
Tamam, artık benim yeni bir çocuğum oldu ya. En son hamile olduğum gün kocam öldü, bir de çocuğum olmadı hiç. Neyse ki bir tane çocuğum var artık. Oley. Ay.
Bir de şu an Guardian yok.
Tamam. Acaba o kahve içer mi? Neyse. Ona suyumu paylaşırım. Burada bitmeyen suyumuz var. Evet, yani bitiyor da öyle alıyoruz. Küçük kız, adını söylemek zorundasın. Ben Sam. Uyumak istiyorum. Olmaz. Ayrıca kahvaltın hazır.
Şimdi
Neyse, sen kendine gel de öyle şey yap. Neyse, ben hemen kendime gelirim ya. Ama annemle babam beni ısrarla uyandırıyor. Ve benim ailem kötü kalpli. O zaman sen sonsuza kadar bende kalacaksın değil mi? Evet. Tamam. Hadi yemeğini ye de işlerini yapmaya başlayalım. Tamam. Ne ara yedin öyle hızlı hızlı? Ben yerim. Ha, aferin. Şimdi sen buradaki çöpleri toplamama yardım et. Eğer bu çöpleri toplarsan senin saçını sarıya seninle yeni bir eve taşınacağız. Tamam. Ay. Aa, tamam atıyorum. Ay iş yapmak da çok zormuş ama ne yapalım artık. Metal. Kağıt. Ay, bu ne acaba? Bunu çöpe atmama gerek var mı? Yok yok. Bu bizim şuranın anahtarı. Tamam.
Sen beni DM atsana ya. Ben
Çöpleri çöpe atıyorum. Cam olanları da atıyorum. Bir kırık cam. Bu zaten. Çam. Kağıt. Neyse arkadaşlar. Part 4. bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Güle güle. Yalnız bir sonraki bölüm son bölüm.